Varlığın arayışı efendim Allah'ın tecellisinden mülham olarak vücuda geldiklerinden o tecellinin varlığıyla birlikte Allah'a hasrettirler, aşıktırlar. Onun için Hazreti Mevlana'nın e, ayet Sure-i Yasin'de ve şemsü tecrili müstekarrin leha zâlike tekdirul azizil alim vel kamera kaddernahu menazile hatta ade kel urcunul kadim leşşemsu yenbagî leha en tudrikel kamer ve lelleylu sâbikun nehar ve küllün fî felekin yesbahûn. Ayetin e, meal olarak son kısmı zaten burası bizim anlatmak istediğimizi beyan buyuruyor. Yıldızlar, ay, güneş hepsi gökyüzünde yüzerler. Mevlana Hazretleri diyor ki bu yüzüş, dikkat ederseniz gökteki yıldızların dönüşünü Hazreti Mevlana semada taklit ediyor. Bu dönüş diyor, yıldızların bu dönüşü ve yüzüşü Allah'ı arayıştır. Allah'a koşuştur. Yesbehûn, yüzüş. Allah'ı zikretmektir. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yerde ve gökte ne varsa hepsi Allah'ı zikreder. Ee, Hazret doğru buyurmuş, doğru demiş. Doğru olan söze ne denir? Ancak teslim olun. Allah rahmet eylesin diyelim. Şefaatlerinde mahrum etmesin.